Kaşif, yerli ve milli uzaktan kumandalı sualtı robotu. Türkiye'nin en büyük doğal gaz keşfine imza atan Fatih Sondaj gemisinde hizmete giriyor. Yerli sualtı robotunun kamerası 3000 metre derine inebiliyor. Deniz sondaj faaliyetlerine görüntü desteği sağlıyor.
Yerli ve milli uzaktan kumandalı sualtı robotu Kaşif'in arkasında derin bir emek var. 35 Türk mühendis 5 ay boyunca geceli gündüzlü çalışarak toplamda 1 milyon satır kod yazdı ve Kaşif'i derin sularla buluşturdu.
Denizlerin yeni kaşifi olacak sualtı robotu görüntüleri ana kumandaya aktaracak. Bu sayede mekanik işler yapılabilecek.
Kaşif'i diğer sistemlerden ayıran en büyük özellik ise hibrit bir sistem oluşudur. Hibrit sistemden kastımız ise robotumuz üzerindeki iticiler elektrik kontrollüdür. Üzerindeki kollar ise robot kolları ve el aletleri ise hidrolik kontrollüdür. Bu dünyada çok az ülkenin sahip olmuş olduğu bir teknolojidir.
Üzerindeki kollar sayesinde sondaj kuyusunun başını temizleme, vida değiştirme, kapak açma kapatma gibi faaliyetleri de yine yerli robot Kaşif yapacak. Yerli ve milli robot Kaşif yakın zamanda Karadeniz'de sondaj faaliyeti yapacak olan Kanuni sondaj gemisinde de kullanılacak.